Merhabalar Kubilay Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Havalar biraz serinledi, daha iyi oluyoruz. Gerçi gene bir sıcak hava olacakmış ama bir önceki kadar e, olumsuz etkilemeyecek galiba bizi. O açıdan iyi.
Çok daha kötü günleri geride bıraktığımızı düşünüyorum. İnşallah. Dediğiniz gibi daha hafif sıcaklar geliyor. Sonbaharı heyecanla bekliyoruz hocam.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Hocam daha önce konuştuğumuz Pes Ekinovarus hastalığının nüksedilmiş halini konuşacağız. Aileler tedaviden sonra tekrardan nüksedince daha çok paniğe kapılıyor. Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi bir kere öncelikle Pes Ekinovarus P E V'in niçin nüksettiğine değinmekte fayda var. Kitabi bilgi olarak söylüyorum. P E V'in en çok tekrar etmesinin nedeni bizim vermiş olduğumuz Ponseti cihazının, bu ayakkabılar arasında demir, uygun şekilde kullanılmamasından dolayı olduğu ispatlanmış durumda. Tabii ki bu cümleyi kurarken aileleri suçlamak adına değil, birçok sebepten dolayı bu cihazın kullanımının doğru şekilde yapılmaması bizim nüks dediğimiz tekrarlayan Pes Ekinovarus vakalarına neden oluyor. Kimi zaman evet söylediğimiz süreler kadar kullanılmıyor ama kimi zaman da ayakkabı içerisine ayağın yerleştirilmesinde problem yaşanabiliyor. Bu ne demek? Ayakkabının hemen arkasındaki delikten biz hep bakıyoruz kontrollerimize gelen hastalarda. Topuğun tamamının ayakkabının tabanına oturmuş olması gerekiyor ve ayakkabıyı o sıkılıkta bağlamak gerekiyor. Eğer topuk düzgün şekilde oturuyorsa, ayaklarda pevli olan taraf yetmiş derece dış rotasyondaysa ve bu cihazı da belli bir yaştan sonra günde on iki saat minimum on iki saat kullanacak şekilde kullanım yapılıyorsa genelde nüksle karşılaşmıyoruz. Tabii ki nüks istediğimiz bir şey değil. Çünkü biz Pes Ekinovarus'un tedavisini anlatırken hep söyledim. Ayağın iç kısmındaki gergin olan yapıları gevşetme. Bu yapmış olduğumuz alçı tedavilerinin bütün mantığı bu. Eğer cihazı doğru şekilde kullanmaz isek, özellikle anterior tibial tendon dediğimiz ayağı hem yukarıya hem içe doğru kaldıran kasın aşırı aktivasyon nedeniyle bu sefer çocuklarda gene alttan baktığımızda fasulye ayak görünümü ve yürürken de dinamik supinasyon dediğimiz, yani her yürüyüşte ayağın içe doğru atması, tam böyle yerden kalkarken içe doğru atması, dinamik supinasyon dediğimiz olayı görüyoruz. E bunu gördüğümüz zaman çocuk da dörtlü yaşlara ulaşmışsa bu sefer tabii ki gene ilk seçenek alçı tedavisi. Eğer dinamik supinasyonu, bu içe atmayı, yürüme esnasında içeri atmayı yenemiyorsak o anterior tibial tendon dediğimiz kas lifini, kirişini ayağın iç kısmından alıp ayağın üst kısmına, dış ve üst kısmına nakletme, transfer etme ameliyatını yapıyoruz ki Ayağın içe doğru atış yerine yerden kalkarken yukarıya ve daha nötral dediğimiz düz bir şekilde kalkmasını sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bu erken dönem cerrahi.
Hocam cihaz kullanımından bahsettiniz. Kısaca ailelerimize tekrardan nasıl kullanacağını açıklayabilir miyiz?
Tabii ki. Madem nüks en çok cihaz kullanımındaki hatadan kaynaklandı diyoruz. Evet, bir tekrardan açmak iyi olur bence de. Biz biliyorsunuz e, seri alçılamayı yaptıktan sonra en son alçıdan önce aşil tendonunun uzatma ameliyatını yapıyoruz ve alçı üç hafta kalıyor ve üç hafta sonra biz alçıları tamamen çıkarıp artık alçı tedavisi bittikten sonra ayakkabıya geçiyoruz. Ve bu ayakkabıya geçtiğimiz zaman ilk dönem, ilk üç ay yirmi üç saat kullanımı öneriyoruz. yirmi üç saat ve biz her üç ayda bir kontrole çağırıyoruz hastamızı. İlk geldiği üç ay sonra geldiği kontrolünde cihaz kullanımını on sekiz saate, bir üç ay sonra on beş saate, bir üç ay sonra da on iki saate düşürüyoruz. Ve alçı tedavisi artı bu söylediğim üç aylık periyotlar yaklaşık çocuğun bir yaşına geldiğinde bitmiş oluyor ve bir yaşına geldiğinde cihazı biz on iki saat kullanmaya başlıyoruz ve bunun yaklaşık dört beş yaşına kadar on iki saat kullanımını öneriyoruz. on iki saatin anlamı ne? Özellikle çocuğun uykuda olduğu zamanlar biz çocukların on iki saat uyuduğunu varsayıyoruz. Bu gece ve gündüz uykuları dahil. Gece dokuz saat uyuyordur, öğlenleyin iki saat üç saat uyuyordur. Toplamda on iki saat ediyor. Uyuduğu dönemde. Uyumadığı dönemde de daha rahat esnek bir ayakkabıyla yürümeye devam etmesini bekliyoruz. Çünkü ailelerimizin en büyük endişelerinden birinin bu görmüş olduğu uzun alçı ve ayakkabı tedavisi sonrasında yürümesinin gecikmesi ya da yürüyememesi gibi bir problemle karşılaşıp karşılaşmayacakları konusunda endişe duyuyorlar. Ama bu söylediğim tedavi yöntemiyle yaklaşık bir yaşında sadece uyurken kullandığı bir cihaz olduğu için yürümede kesinlikle bir gecikme görmüyoruz. Ben asistanlığa ilk başladığım yıllarda bu alçı sayısı beş değil yaklaşık sekiz on civarı alçı yapardık ve o çocuklar daha uzun süre alçı tedavisine maruz kaldıkları ve bir takım eskiden cerrahi eğilimimiz daha fazlaydı. Daha çok cerrahiler geçirdikleri için yürüme gecikmeleri daha fazla gözüküyordu. Ama güncel tedavimizde yürüme gecikmelerini artık pek görmüyoruz. Bu konuda da endişe etmelerine gerek yok.
Nüksü aileler en erken nasıl fark edebilir?
Zaten kendileri o tekrar çocuğun ayağının fasulye gibi olduğunu ve yürürken ayağının içe attığını söyleyerek geliyorlar. O çok net bir şekilde ailenin, özellikle annenin dikkatini çekiyor. Normal kontrol zamanından bile önce gelip değerlendirmemi isteyen aileler var. Onun görüntü olarak çok belirgin, az önce de bahsettiğim o dinamik süpinasyon, yani yürürken ayağı yerden kaldırırken içe doğru atması.
ve ayağın tabanından baktığınızda tekrar fasulye haline doğru gelmeye başlamış olması en büyük belirtiler.
Hocam tanıyı aldıktan sonra Pes Ekinovarus'u tedavi ettik. Sonra tekrarladı. Tekrarının da yani nüksün de nüksü oluyor mu hocam? Karşılaştınız mı bu durumla?
Oluyor. Kimi ayaklarımız, bebeklerimizin ayakları ve buradaki bağları, kasları inatçı bir şekilde sertleşiyor. Bu yapısal bir problem tabii ki. Bunu çok az çocuğumuzda görüyoruz. Az önce bahsettiğim gibi erken dönemdeki nükste dört yaş civarında sadece tendon transferiyle ayağın şeklinin düzeleceğini, basışın daha düzgün hale geleceğini varsayıyoruz. Ama bu ameliyat yaptıktan gene bir süre sonra bu sefer bağlarda da aşırı gerilime bağlı ayaktaki, ayak tabanındaki bağların da gerilimle eşlik etmesi sonucunda tekrar fasulye ayak oluşabiliyor. E işte bu yedi sekiz yaşlarından sonra artık ayaktaki kemiklerin kıkırdaktan iyice kemikleşmeye geçtiği dönemde bu sefer, e, kemiklere müdahale ederek ayağın fasulye ayaktan daha düz bir ayağa döndürülmesi söz konusu olabiliyor. Ama bunlar, e, dediğim gibi tedavi ettiğimiz hastaların çok ufak bir kısmını oluşturuyor. Bu nedenle ailelerimizin her zaman olduğu gibi bizlerle işbirliği içerisinde tedaviyi bizim söylediğimiz şekilde, öğrettiğimiz şekilde uygulamalarının ne kadar önemli olduğunun bir belirtisi bu nüksün de nüksü. O nedenle bizle olan işbirliğimize lütfen devam edin.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbetti. Ailelerimizin merak ettiği bir konuydu. Eminim ki aklındaki soru işaretlerini gidermişizdir. Sevgili aileler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.